Arkadaşlar merhaba. Son yapılan deneme sınavındaki soruların çözümünü yapalım hep beraber. Birinci soruyla başlıyorum. Isıl dengedeki su ile dolu bir havuzdan bir kova su alınıyor. Havuzda kalan su ile kovadaki suya ait iç enerji, ısı, sıcaklık nicelerinden hangileri eşittir diye sunulmuş. Şöyle bir havuz düşünelim arkadaşlar. Bu havuzun içerisindeki suyun sıcaklığı yirmi santigrat derece olsun. Şöyle bu havuzdan bir kova kadarlık su alıp dışarı çıkartıyoruz. Arkadaşlar kovanın içerisindeki suyun sıcaklığı da mecburen havuzdaki suyun sıcaklığına eşit olur. O da yirmi santigrat derecedir. Dolayısıyla aynı ortamdan alındıkları için sıcaklıklar kesinlikle eşit olur. Havuzda kalan suyla kovadaki suyun ısısı de bir kavram olamaz. Burada bir kavram yanılgısı var. Bir maddenin ya verdiği ısı olur ya aldığı ısı olur. Burada verilen ya da alınan bir ısıdan bahsedilmemiş. Dolayısıyla havuzun ısısı ya da kovanın ısısı diye bir kavram olamayacağından bunu eliyoruz. Gelelim iç enerji kavramına. İç enerjide arkadaşlar kütlenin de önemi vardır. Yani madde miktarının önemi vardır. Dolayısıyla burada kovadaki suyun madde miktarı havuzdaki suyun madde miktarından küçük olacağı için iç enerjilerin eşit olma imkanı kesinlikle yoktur. Bu soru böyledir arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. Şimdi burada bir başka soru var, görüyorsunuz. Özdeş K L M N P R S lambaları ve iç direnci önemsiz üreteçle kurulu devre şekildeki gibi olup bu devrede yalnızca dört nolu lamba ışık vermektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğru olabilir diye bir soru var. Arkadaşlar şurası görüyorsunuz üreticinin artı kutbu, burası da eksi kutbu. Bir üreteç var. Üreticinin artı kutbundan akım yola çıkar ve kollara dağılır. Yukarıya ve aşağıya. Bakın şuradaki yolları takip edecek olursak buradaki S lambası ışık verir. R lambası ışık verir. Yukarı koldan N ve P lambaları ışık verebilir. Peki şu K, L ve M ışık verir mi? Bunlar kesinlikle ışık vermeyeceklerdir. Neden? Harflendirme tekniğini hatırlayacak olursanız şuraya bir A harfi verecek olursak burası da A harfi olur. Buralarda yine A harfi olur. Dolayısıyla arkadaşlar A'dan A'ya şu aralıkta bakın K'nın A'sından L'nin A'sına ya da K'dan yola çıkan akımın M'nin A'sına gitme şansı yoktur. Yani aynı harften aynı harfe başka bir yol takip ederek gitme ihtimali olmadığından dolayı K, L, M lambaları burada kısa devredir. Kısa devre olduğu için K, L, M lambalarının yanma şansı zaten yoktur. Bu durumda K lambası ışık verir ifadesi bir kere yanlıştır.
Devam edelim. Şimdi burada hiçbir lamba bozuk değildir ifadesi var. Ee, N, P, S ve R lambaları görüyorsunuz şu anda ışık verecektir. Çünkü dört lamba ışık vermektedir dediğine göre arkadaşlar e, e, yolumuzun üzerinde, kırmızı yolun üzerinde N, P, R, S lambaları var. Dolayısıyla kesin yanan bu dört lambadır. E, dolayısıyla arkadaşlar e, bu dört lambanın dışında K, L, M lambalarının yanıp yanmadığını zaten bilemeyiz. Çünkü e, sağlam bile olmuş olsalar oradan akım geçmeyecektir. Bu durumda herhangi bir lambanın bozuk olup olmadığını söyleyemeyiz. Olabilir ifadesi var burada, dikkat edin. Hiçbir lamba bozuk değildir ifadesinin burada doğru olduğunu söylemek mümkün olabilir. Bakın yine kesin değil ama olabilir dediği için bu mümkündür. N lambası bozuktur demiş. Eğer N lambası bozuk olsaydı bu durumda N ışık vermezdi. N ışık vermeyeceği için N'nin telinin kopmuş olduğunu varsayın. Bu durumda P'ye de akım gelmeyecektir. Bu durumda P lambası da ışık vermeyecekti. Peki kaç lamba yanardı? O zaman sadece iki lamba yanardı. Soruda bize dört lambanın yandığını söylüyor. O zaman L, N lambasının bozuk olma ihtimali kesinlikle yoktur. Geldik bir başka soruya. Aynı sıcaklıkta bulunan saf A B C maddelerine ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Bu grafiğe göre ifadelerinin hangileri doğrudur denilmiş. Kütle hacim grafiğinde şuradan bir eksen çizelim. Bakın şöyle. Yani hacmi sabit tutalım. Aynı hacim için C'nin kütlesinin en küçük olması, A'nın da kütlesinin en büyük olması, A'nın öz kütlesinin yani yoğunluğunun daha büyük olduğu anlamına gelir. O halde yoğunlukları karşılaştıracak olursak D A büyüktür D B, o da büyüktür D C şeklinde sıralamak mümkündür. Şimdi burada e, hangi maddenin sıvı, hangi maddenin katı olduğuna dair özel bir bilgi yok. Bu durumda arkadaşlar A maddesi sıvı ise C maddesi katı olabilir ifadesi doğru olabilir. Yani sonuçta bu ifade ya, e, yanlış değil. B ve C maddeleri sıvı ise homojen karışımlar, yani bu sıvıların homojen karışımlarıyla A sıvısı elde edilebilir demiş. Şimdi iki tane sıvıyı karıştırdığımız zaman karışımın yoğunluğu aralarında kalır. Bu iki sıvının grafiğinin de arasında kalır. Bakın şu B'nin grafiği, bu da C'nin grafiği. Ben B ve C'den homojen bir karışım yapacak olursam karışımın grafiği şu bölgede yer alır. Tam ortada olabilir, B'ye yakın olabilir, C'ye yakın olabilir. Kimin hacminden daha çok karıştırdığımıza bağlı olarak bu durum değişebilir. Bakın bu arada kalan grafiğe bakacak olursak A bu arada kalmıyor. O halde B ve C'nin homojen karışımından benim A sıvısı elde etme şansım yok.
Devam edelim. Üçüncü öncülde ne diyor? C maddesi katı, B maddesi sıvı ise C katısı B sıvısında batar diyor. Bakın C'nin B'de batması için C'nin yoğunluğunun B'nin yoğunluğundan büyük olması gerekir. Yukarıya bakacak olursak bu durumun tam tersi var arkadaşlar. B'nin yoğunluğu C'nin yoğunluğundan büyüktür. O halde arkadaşlar bu ifademiz de yanlıştır. Doğru cevabımız Adana'dır. Evet, dördüncü soru. Kütleleri sırasıyla M, iki M, üç M olan cisimler K bir, K iki, K üç yay sabitli yaylara şekildeki gibi iki H, üç H, H yüksekliklerinden bırakıldığında tüm yaylar en fazla H kadar sıkışıyor. Biz bu H'ı formüle uygun gelsin diye X olarak adlandıralım. Yani bu kütleler yaya çarptığı andan itibaren H kadar sıkışıyormuş. Biz bu H'a X dedik, X kadar sıkıştığını söyleyelim. Şimdi bir yay sıkıştığı zaman yayı biliyorsunuz bir potansiyel enerji depo ediyordu. Bir yayın depo etmiş olduğu potansiyelin enerjinin ifadesi enerji potansiyeli eşittir bir bölü iki K X kare oluyordu. Peki bu yay bu enerjiyi nereden depolar? Arkadaşlar belli bir yükseklikten bıraktığımız şu cisimlerin potansiyel enerjisinden depolar. Yani cisimlerin potansiyel enerjileri yayda esneklik potansiyel enerjisine dönüşür. O halde arkadaşlar bizim burada yapmamız gereken şey yayın esneklik potansiyel enerjisini cisimlerin M G H ile gösterdiğimiz yükseklik potansiyel enerjisine eşitlemek. Görüyorsunuz burada bir mekanik enerji dönüşümü var. Şimdi e, o zaman M G H enerjisiyle şuradaki yayın enerjisi eşit olacak. Bakın arkadaşlar bir bölü iki sabit sayı. Hepsinin x kadar sıkıştığını biliyoruz. O zaman yayların yay sabiti dediğimiz K potansiyel enerjiyle doğru orantılıdır. Ne demek? Kimin potansiyel enerjisi daha büyük ise o yayın yay sabiti daha büyük demektir. Bakalım birinci şekilde iki M G H kadarlık potansiyel enerjimiz var. İkinci şekilde altı M G H kadarlık potansiyel enerji. Üçüncü şeklimizde de üç M G H kadarlık bir potansiyel enerjimiz var. E, potansiyel enerji ile K'nın doğru orantılı olduğunu burada gördük. Şöyle. O zaman arkadaşlar bu yayın yay sabitine iki K diyecek olursak şu yayın yay sabitine altı K deriz. Bu en sağdaki yayın yay sabitine de üç K diyebiliriz. Bu durumda arkadaşlar K iki büyüktür, K üç büyüktür, K bir şeklinde sıralama yapmak mümkündür. Doğru cevabımız Bursa'dır. Devam edelim.
Burada görüyorsunuz arkadaşlar bir yay sorusu var. Evet. O noktasında birbirine eklenmiş ince A yayı ile kalın B yayı şekildeki gibi olup A yayından gönderilen atmanın iletilen ve yansıyan atmaları şekildeki gibi verilmiştir. Arkadaşlar bakın şurada A yayından gönderilen atma diyor. Bizim ilk yapmamız gereken şey A yayından gönderilen atma acaba baş yukarı olarak mı gönderildi yoksa şu anda çiziyorum şekilde görüldüğü gibi baş aşağı mı gönderildi? Bir bunu tespit etmemiz lazım. Peki bunu nasıl tespit ediyoruz? İletilen atmaya bakarak. İletilen atma bakın B yayına gönderilmiş. O zaman iletilen atma bu. Peki nasıl anlayacağız? Hatırlatıyoruz. onuncu sınıf konusuydu bu. Arkadaşlar bir atmanın nasıl gönderildiğini görmek istiyorsak iletilen atmaya bakarız. İletilen atma şu anda baş yukarı. O halde bizim gönderdiğimiz atma da başlangıçta baş yukarı idi. Demek ki arkadaşlar biz A'dan şöyle bir baş yukarı maviyle gösteriyorum bakın. Maviyle gönderdiğimiz baş yukarı atmayı göndermişiz. Bunun bir kısmı iletilmiş bakın. B yayına geçmiş, bir kısmı da yansıma yaparaktan tekrar A yayına geri dönmüş. Şu da arkadaşlar yansıyan atma oluyor. Pekala. Şimdi iletilen atma ve yansıyan atmaya baktık. Gelen atmaya falan gördük. Gelen atma baş yukarı iken yansıyan atma baş aşağı dönmüş. Bu ne zaman oluyordu hatırlayalım. Eğer ince yaydan gönderdiğimiz bir atma kalın yaya çarparsa böyle bir durumda gerçekleşiyordu. Demek ki A yayı ince, buradaki B yayı da kalın bir yay oluyor. Şimdi devam edelim sorumuzun diğer kısmına. İletilen atmanın genliği Y iki demiş. B yayının kalınlığı bir miktar artırılıp deney tekrarlanırsa Y bir ve iki genlikleri ilk durumuna göre nasıl değişir diye sormuş. Arkadaşlar sağdaki yay kalın idi. Ben bu kalın yayın kalınlığını daha çok artıracak olursam burası daha sert bir duvara benzer bu durumda. Daha sert bir duvara benzediği için iletilen atma zayıflar, yansıyan atma geri döner. Hani bu neye benzer? Bir topu bir duvara fırlatmaya benzer. Bir top eğer duvar hani sünger gibi yumuşak bir şey olmuş olsa fazla yansıma, sekme imkanı olmaz. Ama çok sert bir duvara çarparsa top ne yapar? Olduğu gibi geri yansır. İşte bunun gibi arkadaşlar bu durumda yansıyan atmanın enerjisi artacaktır. Enerji ile genlik doğru orantılı olduğu için yansıyan atmanın enerjisi ve genliği artacaktır. E, yansıyan atma enerjisini artırıyorsa o zaman iletilen miktara kalan enerji daha düşük olacaktır. Bu durumda Y ikinin genliği de küçülecektir arkadaşlar. Ha, düzeltelim. İletilen ve yansıyanı farklı söyledik. Ee, yansıyan arkadaşlar Y bir'de bu artar. İletilen Y iki idi. Bu azalır. Burayı düzeltmiş olayım.
Geldik altıncı soruya. Sıcak yaz günlerinde siyah renkli kıyafet giyilmesi tavsiye edilmez. Bu durumun nedeni ise siyah rengin tüm ışığı absorbe etmesidir. Yukarıda verilen bilgi göz önüne alındığında sıcak bir yaz gününde kırmızı, yeşil ve mor renkli kıyafetlerin tavsiye edilenden tavsiye edilmeyene doğru sıralanışı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Önce tekrar edelim arkadaşlar. Bir yaz günü için bu soruyu değerlendirmemiz isteniyor. Şurada her ne kadar bir bilgi verilmişse de arkadaşlar bu bilgiyle bu soruyu çözmek yetersizdir. Ekstra bizim bilgilerimizin olması gerekiyor. Arkadaşlar renk sıralamasını hatırlayalım. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor idi. Burada hangi sıralamada hangi bilgiye ihtiyacımız var? Arkadaşlar morun enerjisi en yüksektir. Şu enerjisi, enerjisi en yüksek olan renk budur. Bu şu demektir arkadaşlar. Bize bir kırmızı renkli ışık tutulsun uzun süre. Bir de mor renkli ışık tutulsun. Hangisi bize daha çok enerji verir? Mor renkli ışık enerji bize daha çok verecektir arkadaşlar. Bu durumda da mor renkli ışığın enerjisi daha yüksek olduğu için sıcaklığımız daha çok artacaktır. Öyleyse bizim arkadaşlar mor rengi soğurmamız gerekir. Kırmızı rengi değil, mor rengi soğurmamız gerekir eğer sıcaklığımızın artmasını istiyorsak. E yazın ne yapıyorduk? Bunun tam tersini yapacağız. Yazın da bizim sıcaklığımızı en az artıran ya da hiç artırmayan renklere ihtiyacımız var. O zaman biz moru istemeyeceğiz. Kırmızıyı isteyeceğiz mecburen burada. Çünkü bizi bu renklerle sınırlandırmış. Kırmızı, yeşil ve mor renkli renklerle sınırlandırmış. O zaman biz kırmızıyı soğuracağız. Moru yansıtacağız. Şimdi yansıma kanunlarını hatırlayacak olursak arkadaşlar, renkli yüzeylerden herhangi bir renk alalım. Mesela şurası kırmızı renk olsun. Arkadaşlar biz kırmızı elbise giyersek güneşten gelen ışınların kırmızısını yansıtırız. Bir de yeşil gelsin arkadaşlar. Yeşili soğururuz. Bir de mor gelsin şurada. Mor olarak kabul edelim bunu. Bunu da arkadaşlar soğururuz. O zaman ben kırmızı renkli elbise giyersem kırmızıyı yansıtırım. Yeşili ve moru tutarım. Yeşil ve moru tutacağım için bunların da enerjileri yüksek olduğu için sıcaklığımı benim bunlar daha çok artırır. O zaman benim yazın kırmızıyı giymemem lazım. Neyi giyeceğim o zaman? Moru giyeceğim. Moru da şurada anlatalım. Bakın arkadaşlar, diyelim ki bu renk mor olsun. Mor renkli bir elbise giymiş oldum. Ne yapacak bu? Mor renkli elbise mor renkli ışığı yansıtacak.
Yeşili kısmen tutarız. Kırmızıyı da arkadaşlar tutarız. E, kırmızı ve yeşil düşünelim. Bakın bu renklerin enerjileri düşük olduğu için sıcaklığımızı bunlar daha az artırır. Dolayısıyla arkadaşlar bizim yazın hangi renge giymemiz tavsiye edilir bu üç renk içerisinden? Mor rengi giymemiz tavsiye edilir. Sonra yeşil, sonra da kırmızı gelir. Mor, yeşil, kırmızı cevabımız Ceyhan olur. Gelelim son soruya. Bir odada bulunan masanın üzerindeki cetvel şekil birdeki gibi yerleştirilmiş olup cetvelin masa dışında kalan kısmına sertçe vurulduğunda cetvelin masadan fırladığı gözlemlenirken şekil ikideki gibi cetvelin masa üzerinde kalan kısmı gazete ile kapatılıp cetvele aynı şekilde vurulduğunda cetvelin kırıldığı gözlemleniyor. Arkadaşlar burada aslında yapılan şey şudur. Buraya bir gazete parçası koyduğunuz zaman gazete parçasının yüzey alanının genişliği ölçüsünde yukarıdan aşağıya doğru böyle açık hava basıncının ittirme kuvveti oluşur burada. Şöyle düşünün. Yüzey alanı genişledikçe açık havanın oluşturduğu basınç kuvveti daha çok artar. Çünkü basınç kuvvetinin şöyle bir ifadesi vardı. Basınç kuvveti eşittir basınç çarpı yüzey alanı. Yüzey alanı burada gazetenin yüzey alanı. Peki neyin basıncı var burada? P sıfır ile göstereceğimiz açık havanın basıncı var. Bu basınçla yüzeyin çarpımı bize basınç kuvvetini verir. Biz oraya gazete parçasını serdiğimiz zaman gazete parçasının yüzey alanının büyüklüğü ölçüsünde büyük bir kuvvetle cetvelin o ucunu bastırmış oluruz. Bu yüzden arkadaşlar cetvelin sağ tarafına bastırdığımız zaman gazete orayı tutar basınç kuvvetinin etkisiyle. Orası havaya kalkmaz. Havaya kalkmadığı için biz de güçlü olaraktan sağ taraftan vurduğumuz için şu kısım arkadaşlar ne yapabilir? Kopabilir. Yani cetvel kırılabilir. Buna göre ifadelerinin hangileri doğrudur demiş, ona bir bakalım. Gazetenin yüzey alanı küçültülüp deney tekrarlanırsa cetvel kırılmayabilir. Evet, burada yüzey alanı küçültülürse arkadaşlar basınç kuvveti küçülür. Dolayısıyla cetvelin e, gazeteyle kapatılan kısmı havaya kalkıp cetvel düşebilir. Bu durumda da kırılmayabilir. iki. Gazetenin ağırlığından dolayı cetvel kırılmıştır. Gazetenin ağırlığının arkadaşlar e, açık havanın meydana getirdiği basınç kuvveti yanında hiçbir önemi yoktur. Bunu eliyoruz. Bu deney açık hava basıncının göstergesi niteliğindedir. Kesinlikle böyle. Zaten olayı anlatırken açık hava basıncının etkisi üzerinden anlatmış olduk. Doğru cevabımız bir ve üç çıkar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başarılar diliyorum.